Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda PlayStation 3'ümüzde hangi hard disk almamız gerekiyor, hangi hard diskleri destekler, onunla ilgili video çekeceğim. Benim kasayı biliyorsunuz zaten, slim kasa. Yani bunun hard disk bölümü, bir dakika çevirelim PlayStation 3'ü. Şimdi PlayStation 3'ümüzün kapağı burada arkadaşlar, hard disk kapağı. Bunu çıkartabiliriz. Tabi FAT kasa ve süper slim kasalarda farklı arkadaşlar. Bir de bunun burada civatası var. Bunu da söküyorsunuz. Ondan sonra hard diski rahatlıkla buradan çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu bizim hard diskimiz arkadaşlar. 500 GB'lık bir hard disk. Hard diskimizin özelliği 2.5 inç olması. Hani laptop hard diskleri de oluyor. Aynı şekilde. İçeriğine de bir bakalım. Burada SATA 3.0 yazıyor ama inç olarak yazmıyor. 2.5 inç yazmıyor. Ama evet, almanız gereken bu kalınlıkta. 2.5 inç kalınlığında. Şu aparat bütün laptoplarda farklıdır. PlayStation 3'lerde farklıdır. Bunu kaybetmeyin. Bunu zaten söküp hard diski içine takıp sonra PlayStation 3'e takıyorsunuz. Aksi takdirde oturmaz. Bunu almanız gerekiyor arkadaşlar. 500 GB olur, 1 TB olur. Alacaksınız 2.5 inç alıyorsunuz. SSD de olabilir, HDD hard disk de olabilir. Fark etmiyor. Bunu almanız yeterli. Aldıktan sonra arkadaşlar, PlayStation 3'ünüze taktıktan sonra da USB'nizin içerisine PlayStation 3 yazılımını atıp güvenli moddan da kurmanız gerekiyor. Sonra artık kırar mısınız, oyun mu satın alırsınız, orası size kalmış. Gördüğünüz gibi hard diskimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.